Evet, bugün daha erken bir saatte ve hmm, video çeke videoyu sesli olarak çekmeye karar verdim. Şimdi öncesinde seste problem var mıydı bilmiyorum ama şu an olmuyor olması lazım. Burada yüz yirmi yedinci gün dediğine göre biz yüz yirmi sekizinci gündeyiz. Çünkü ilk gün bu gelmiyor, oyunun ilk günü. yüz yirmi sekiz gündür her gün aralıksız olarak bu yeni hesaba giriş yapıyorum. Günlük görevleri, haftalık görevleri, aylık görevleri halledip çıkıyorum. Bundan önceki iki gün videosunda çık buradan, benimle inatlaşıyor. Şansımı zorladım. Bütün cevherlerimi de harcadım. Buradan dokuz yüz dokuz yüz iki parça gitti cevherler. Mavi taş aldım. Çünkü mavide bir efsoya bir efso daha etkinliği vardı. Ondan faydalanmak istedim ama merhamet henüz dolmadığından faydalanmak mümkün olmadı. Günlük görevlerimiz klasik. Bu adam kimmiş? Herkesi geri kaldırdı. Allah Allah. Tagoar. Hiç bilmediğim bir diriltici. Kime dalalım? Sıradan gideyim. Yani takımım fena değil şu anda bu seviye için. O yüzden tek başına otomatikte götürebiliyor savaşları. Zaten günlük beş savaş yaptığım için yeterli. Çok yüksek hedeflerimiz yok. Oyunda yüksek hedeflere ulaşmanın yolu hem kahramandan hem de kalıntıdan geçiyor. Yani sadece adama sahip olmak ya da sadece kalıntıya sahip olmak yeterli değil. İkisini bir araya getirmek gerekiyor. Tek başına K L.
Kaç oldu? dört olmuş. Bir tane daha. Hadi refresh yapalım. Şöyle basit bir şey çıksın. En basit bu görünüyor. Toragi'si var ama Toragi pek bir işe yaramaz. Evet. beş tane tamamdır. üç tane şampiyon çağıracağız ama yerimiz yok. O zaman önce yer açalım. Ninja'mızı hafiften biraz e, kasalım. Bir tane de bundan vereyim. Evet, şimdi üç tane yer açıldı. Ee, sarı taşım var bir tane. Onu saklıyorum şu aşamada. Açmayacağım. Belki o da bir alana bir bedava kampanyası gelirse o zaman değerlendirebilirim. Hani tek taşta Efso düşer mi? Düşük ihtimal. Ama düşerse de iki tane almış olurum. Biz, e, ha bu arada Loki Chase var şu anda. Yani Loki veriyor. Bunları yapacağım. Phase ikisini de yapmayı planlıyorum. Bir aksilik olmazsa. Yani inşallah beş yıldız ruhunu da alacağım Loki'nin. Loki'yi aldığım zaman üçüncü efsanevi şampiyonum olmuş olacak. Bu hesapta üç efsoyla da bir şeyler başarırım diye umut ediyorum. Nerede kalmıştık? Şimdi bir yandan şu iki kalıntıyı ayda on altıya atmam gerekiyor ama para sıkıntım var şu an. O yüzden dört deneme hakkımı burada deniyorum. Yani olur tutarsa çok para ay tuttu üçüncüde. Bunu attık. Şimdi bir de kimler giydiydi sağlam kalıntılar? altı yıldız bunlar, tamam. Kimde vardı ya? Şöyle yapalım. Filtreden Rank Rarity Rarity altı yıldız kasılmamış olan bu arkadaşımız da varmış. Bunu şimdi bir hakkımı da burada kullanayım. Evet, şimdi burada da bir yandan aylık görevi yapmaya çalışıyorum. yüz yirmi ikiye beş yüz yedinci gündeyiz daha. Fena gitmiyorum orada. O yüzden on altı on yedi tane yapmaya çalışıyorum. Zaten burası basit. Yani hızlı olsun diye burada yapıyorum. Çok bir tecrübe kazandırmıyor. Yanına iki adam alıyorsun ama hızlı oluyor. O yüzden burayı tercih ediyorum. Şimdi Ninja'yı altmışa attım yani son seviyesine. Belki bundan sonra bir üst seviyede bunu yapmayı düşünebilirim.
Bu ikinci. Bu üçüncü. Yanındakileri de level atlasınlar diye. Bunlar e, sanıyorum tutacağım adamlar. Level atlasınlar diye duruyorlar. Burada yavaş olsa da level işi oluyor sonuçta. Bu arada su içtim. Sesi geldi mi bilmiyorum ama kusura bakmayın. Ee, çok sıcak ve konuşmak sıcakta çok da kolay değilmiş. Bu kaç oldu bilmiyorum. Beşinciye geldim galiba. Neyse. Bir eksik bir fazla olur. Altı. İşin bu kısmı biraz sıkıcı. Aynı şeyi yapıyorsun ve zaman alıyor biraz. Ama normal şartlarda günlük şeyler yedi sekiz dakikada bitiyor. yedi. Günlük görevler. İşte haftalık ve aylıkta birazcık daha uğraşmak gerekiyor. Aslında günlük üç kere de dungeon dönsem haftalık görevin o sıkıntısı da bitecek. Bugün yapabilirim aslında üç dört tane dungeon. Bu sekiz miydi? Bu dokuz. Böyle böyle gelişecek hesabımız. Bu on. Ee, oyunun hesap alıp satılan bir piyasası da var malum. İnsanlar hesap alıyorlar, hesap satıyorlar. Hazır hero'ları bulunmuş hesapları alıyorlar. Ben hiç o şekilde oynamadım oyunu. Hiç hesap satın almadım. Hiç hesapta satmadım. Oyunu başından beri normalde kullandığım hesap, bu hesap dışındaki hesap. Aynı hesap. Tamamen benim geliştirdiğim hesap. Bunun da gelişim aşamalarını görüyoruz zaten. Bu da öyle bir hesap olacak. on iki mi oldu? Bilmiyorum. on üç diyelim buna. Konuşurken aynı anda sayamıyorum. on dört. on beş. Yani şu an kalıntıları, buradan aldığım kalıntıları satmıyorum. Anında nasıl olsa para lazım olduğunda toplu bir şekilde satıyorum onları. Bu da on altı olsun.
Hadi bir tane daha. Şu an üstünü başını ücretsiz olarak giydirip çıkartma etkinliği de var. Daha süresi de var. Onu da değerlendirip adamları yeniden giydirebilirim işin açıkçası. Ama çok da bir kalıntım yok elimde. Çok da değişen bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Yani şunu diyorum, şunu yapmıyorum son güne kadar. Bunu da böyle aslında... Aa, Event Dungeon mı? Bu nereden çıkmış? Enteresan. Bunu görmedim. Bakalım neymiş bu? Event Dungeon'ı. Allah Allah. Bunu ben ana hesapta da görmedim. İlginç. İyi, kimlerle dalalım? Yani bu ablamız, bu ablamız, bu abimiz, bu abimiz. Dalalım bakalım. Kimmiş bu dayı? Öldü. Enteresan. Kimsin sen? Odin. Odin mi? Aman tanrım. Odin'i öldürdüm. Evet, şu an Loki geldi. Odin boss olarak karşımızda. Enteresan. Odin'i bir daha öldürdüm. Ha, bu dungeon dönülebilir event boyunca. Çünkü adamın özelliklerini bilmiyorum ama ana hesapta da denemek lazım bunu. Bununla bile gittik bakalım ilk seviyeleri. Ama nereye kadar gidebileceğiz? Henüz vurmadı. Henüz sıra ona hiç geçmedi. Ama geçecektir. Bu ne be? Yanına adam aldı. Olmaz ki. Ne güzel. bire karşı beş gidiyorduk. Aha, bir de sersemletti. Oh, hasar koruma çok iyi. Oh, tek de attı. Neyse, gene de aldık. Hadi bir sonraki. Ya bu hasar koruma işi nahoş. Sen böyle sürekli hasar koruma alırsan biz nasıl yeneceğiz seni? Bu ne be? İlk defa görüyorum. Neymiş ki o?
Ne olduğunu göremedim. Neyse. Ne oldu? Buraya kadar geldik. Bence burada kalsın. Bununla ilgili bir video çekeceksem ana hesapla çekerim. Nereye kadar gittiğimizi görmek için. Belki onu da çekerim bugün. Şimdi günlük işimizi bitirdik mi ya? Evet, günlük görevimizi bitirdik. Haftalık görevden Dungeon Boss'tan sayılmadı Odin. Ne alaka ya? Dungeon o da. Neyse, Odin'i saymadı. Olmadı gene. Evet, şu anda burada yapacağımız günlük şeyleri yaptık. Allah Allah, bunu nereden kazanmışım bilmiyorum. Ama alalım. Harcayalım. Madem kazanmışız. Şu an yapılacak başka bir işimiz var mı diye düşünüyorum. İşin açıkçası yok. on üç dakikamızı vermişiz. Ee, yapabileceklerimizi, günlük görevleri yapmışız. Evet. Bugünlük bu hesapla bu kadar. Ama yeni açılan dungeon'ı incelemek için ana hesaba gideceğim. Ana hesaptan Dungeon'da nereye kadar gitmişiz? Yani zindanda dungeon deyip duruyorum. Yarı İngilizce, yarı Türkçe, yarı Tarzanca konuşuyorum işte. Evet, sağlıcakla kalın. İzlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.